Gerçekten bizi de çok etkiledi. Çünkü Ömer Döngeloğlu hocamız bizim Bağcılar'da biliyorsunuz uzun süre ikamet eden biriydi.
Tabii, tabii.
Ve beni baktığımda hüngür hüngür ağlatan o kareyi hiç unutmuyorum. Bulabilirlerse arkadaşlar yansıtabilirler. Herkes defnedildikten sonra çekti gitti ama siz onun başında o duayı okudunuz. Ya da biz inanırız ki Müslüman kalp kalbe konuşur. O kalple ne ifade ettiniz? O anı ben merak ediyorum. Kendi özel sorum bu. Hakkınızı helal edin. Çünkü biliyorum muhabbetinizi de Ömer Hoca'ya.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Şimdi biz hocamla yoğun bakıma girmeden önce hocamla mesajlaşıyorduk.
Onu da duayla analım bu vasıtayla.
Birçok arkadaş gibi ben de mesajlaşıyordum. Hocam da durumunun çok iyi olduğunu, hatta oradakilerin, hocam eğer bu Covid-19 olsa size gün gün kötüye gitmeniz lazım. Halbuki benim durumum iyi, işte öksürüğüm de azaldı filan dediği bir demden birden yoğun bakıma girmesi, ardından da her gün birilerinden işte telefon açıyoruz. Yani bir haberiniz oldu mu? İşte doktorla görüştünüz mü? Çünkü eşi, yengemiz ve çocuklar da hastaneye alınmışlardı. Ama sürekli git ve geller vardı. Yani acaba bir sabah uyurken bir telefon gelse ve hocamızı kaybettik deseler. Yani bu da bir ihtimaldi. Ürkütücü, korkutucu bir ihtimal. Ve o sabah oldu. Ömer hocamın oğlu sevgili Muhammed, Allah hayırlı ömürler nasip etsin.
Amin.
Baktım Muhammed'in ismini gördüm. 11'i 10 geçiyordu herhalde. Alo dedim. Alo dedi, amca babamı kaybettik dedi. Şimdi o andan itibaren o mezarlıktaki oturduğum ana kadar, o ya da oradan kalktığım ana kadar, hatta ben saat 1.30-2 gibiydi. Baktım ki sosyal medyada da Ömer Döngeloğlu hocamın vefatı duyulmuş. <clears throat> Bir şey yazmam gerekiyordu. Dedim gittiğini duydum ve bunun ne anlama geldiğini henüz bilmiyorum. Yani oradaki oturuşumuz Ömer Döngeloğlu hocamın tabutta gelmesi, mezara konması
Evet abi, şu an yansıdı ekrana da gerçekten bizleri de etkileyen o kare.
ve hani hadiseyi anlamaya çalışmak gibi bir şey. Ne yaptığını o anda bilmiyorsun. Sadece oturman gerekiyor. Çünkü Ömer Döngeloğlu geliyorla Ömer Döngeloğlu tabutta geliyor arasında dünya kadar fark var. Ben onu ayakta kaldıramadım yani.
Kadir Gecesi'ne kadar da, yani şimdi şöyle bir şey var. Yani çok insanın çok acısı oluyor da ama bazı acılar çok enteresan. Yani Ömer Döngeloğlu hocam öyle bütünleşmişiz ki herkes öyle. Yani herkeste bir parça bir şey var, bir boşluk var. Ben hala yani böyle çık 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 yaparlar. Allah Teala Zilzal suresinde kıyametten bahsederken insanın hayretle bu yere de ne oluyor diye sormasından bahsediyor. 99 depremini İzmit'te yaşamıştım. Derince'de, 60 evlerde. Ve 15 gün, 20 gün boyunca ben, yani bir olay oldu ama ne? Ne oldu? Hani o ayette bu yere de ne oluyor? Ne oluyor? Onu anlamlandıramamanın hissiyatı hala şu anda Mayıs'ın 3'ünde darbeke irtihal eyledi. Yani hocam açısından şöyle sevinçliyiz. Pırıl pırıl bir hayat, pırıl pırıl bir ölüm, Ramazan-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif'in rahmet bölümü, ardından hatimler okuyan, dualar eden, gözyaşı döken insanlar. Ömer Döngeloğlu hocamı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hürmet besleyen herkeste bir sevgi vardır Ömer hocamla ilgili. Ve onun çocukları da, eşi de son nefeslerine kadar gurur duyacaklar.